Evet arkadaşlar, bugün size virüs nasıl yapılır, yani mavi ekran nasıl yapılır onu göstereceğim.
Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın.
Ev yapımı mavi ekrana organik bunu söyleyeyim, böyle bozulma gerekmez. Fotosel.exe'yi açın. Trafik var. Sonra o amına koyduğumuz sitesini kapatın. Ve ondan sonra bunu hedefe ayıkla deyip RAR'dan çıkarınız ya da direkt RAR'dayken girip desktop ne diyor? RAR'dan resmi açıyorsunuz. Bilgisayardasınız, telefonda diyor ya da telefonda olmuyor. Burada ekranı büyütüyorsunuz. Şu anda neredeyiz abi? Hatta daha doğrusu RAR'dan çıkardığımız dosyada RAR'dan çıkartmadık bunu. Fotosel dosyasındayız. Önce buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu arkadaşlarınıza gerçek bir şaka yap. Valla bak şurada bir tane mavi var. Diye şaka yapmak için caydırıcı bir şey buldum. Daha sonraki bunları buradan çok çok seçiyorsunuz. Tıklıyorsunuz ve şurayı hayvan gibi yap tuşuna basınca bilgisayarım bozuldu lala diye yalan söyleyebiliyorsunuz. Sonraki küçük bir tane 2019'da eskiden yapmıştım mavi ekranı yapacağım diye hemen eksi tire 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 eksi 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 koymuştum. Bunu da videodan aldım. Bunu zom zom. Bunu Zoom'da yapabilirsiniz ha, Zoom derslerinde. Mesela şuradan bir ders açacağım, ders yapacağım. Canlı ders yapmayayım da. Şöyle recover bölümüne alakalı.
Bunu şöyle görünümden seçenek neydi? Tarihleri artan orijinal recover yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve ama büyütüp buraya da PlayStation kumandası bağlayın. PlayStation kumandası bağlayamazsanız gibi de klavyeden kontrol edebiliyorsunuz. İlla PlayStation değil, başka kumandalar da olur. 5. seçeneğe geldik. Neredeydi ya bu? Yok, şunun hepsini seçerek açacağız. Bu videoyu keseceğiz. Recover. Ve kullanıyorsun. Kumandayı bağladık. Birincideyiz. Aşağı kaydı 2'de, sonra 3'te, sonra 4'teyiz. Gelişmiş seçenekler. A tuşuna basınca geliyor. Burada birinci seçenek seçili. Şöyle kaydırıyoruz 2. Bunu 3'e girdik. Sonra bastık mı klavyemiz çıkıyor. Şöyle mouse açıyorsunuz. Klavyeyle buradan şeyler yazabiliyorsunuz. Gerçek klavyede ne yazdım bunları. Ve ondan sonra çıkmak istiyorsanız sonra B'yi basın. Basın. Çık ve devam et diyoruz. Ve tüm Windows programları kapandı ve tekrar başladı. Özellikle seçtiğim programlar hariç kaldı böyle. Kumanda sırf kullanmanıza gerek yok. Klavyeyle WASD değil, ok tuşları ve mouse kullanarak kullanabilirsiniz. Bu bir eski bilgisayar şey menüsüydü. Çak, kendinize bakın. Vay vay, kendinize iyi bakın. Bilgisayara.
U Y U V Y var ve bu virüs bilgisayarımız en sondaki bölüme tıklayınız arkadaşlar. 15'te yayında bugün.